Müşteki kırk dokuz yaşındaki M Ö'nün oğlu olan on bir yaşındaki Ö Ö'nün tek başına bulunduğu esnada ev telefonu aranarak kendisini polis olarak tanıtan şahsın söylemleri neticesinde evde bulunan üç adet Cumhuriyet altını ve bir adet altın bileziği camdan aşağı attıktan sonra uzun boylu erkek şahsın cam önünden konu olan altınları alması sureti ile meydana gelen faili meçhul dolandırıcılık olayı ile ilgili olarak Kent Güvenlik Yönetim Sistemi'ne ait M O B S kameralarının yapılan incelenmesi neticesinde olayın şüphelisinin otuz yedi yaşındaki M C isimli şahıs olduğu, şüphelinin olaydan sonra ticari taksi ile Eskişehir iline gittiği, Eskişehir ilinden de otobüse binerek Afyonkarahisar iline gitmekte olduğu tespit edilmesi üzerine Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü görevlileri ile Afyonkarahisar ili girişinde suça konu olan ziynet eşyaları ile birlikte yakalanması sağlanmış, şüpheli ilimize getirilerek mevcutlu olarak Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi.